Yapacağım. Geçilmeyecek hiçbir bölüm yoktur. O böyle.
İki defa walkout.
O böyle. Bir dakika. Karşıya bir geçeyim. Ne olduğunu şu an çözemedim.
Hop, hop.
Gitmeme gerek yok. Boss mu geliyor? Boss geliyor. Nasıl bir boss göreceğiz bilmiyorum.
Oyuncu aile.
Red Ball başlıyor.
Evet arkadaşlar, sizin de bizim de çok sevdiğimiz Red Ball karakterimiz Among Us karakterli Red Ball'umuz başlıyor. Hadi hemen başlayalım. Başlarken de mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Tam şu anda mükemmel sayıda.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar.
Bak canavarlı bir başlangıç. Bir dakika kafana vuracağım. Aa! Hayır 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 hayır.
Dikkatli ol, patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Burada diken, orada bomba. Aman nasıl kurtuldum oradan, hareketi gördün değil mi? %100 200 IQ hareketiydi o.
Harikasın.
Kaç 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 kaç.
%100 200 mü?
Yani %100 200 IQ. Yani kaliteli, mantık gerektiren. <laughs>
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Hayır hayır.
Heh, kaliteli kaliteli canavarlar yiyecek seni.
Hop. O böyle. O böyle. O hayır.
Bunun bir sonu yok mu ya?
O böyle. Ben de merak ettim. Dediğin gibi sürekli gidiyorduk. Bitmesi lazım bölümün. Aynen, bir top kurtaracağız. Şu an yeni bir topumuzu kurtaracağız. Ama arkadaşlar diğer toplarla oynamıyorum bilerek. Çünkü en sevdiğim Red Ball karakteri bu.
Evet, bence de bu Among Us karakterini çok seviyoruz.
Da. Hop hop.
Gidemiyoruz. Kaldık burada.
<laughs> Hemen buradan zıpladım yukarıya. Buradan nereye gideceğim ben bilmediğim zaman çok korkuyorum biliyor musun? Bu tarafa geçeceğim sanırım.
Bizi senden.
Ama göremiyoruz.
O be! Hayır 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 hayır.
Nereye gittin?
Ha, çok güzel, hiçbir şey yokmuş.
Aa.
Bu kadar korkmamı gerektirecek hiçbir şey yokmuş.
Aa. Mantar.
Buradan daha yukarıya zıplayamıyor muyum?
Mantarlar var.
Da!
Hayır. Aa, zıpladım.
Da! Hayır, bu nasıl bölüm?
Woo.
Nereye gideceğim? Hayır hayır hayır.
Dur dur dur.
Bunu aldım.
Aa, düştü.
Çok kötü oldu.
Çıktın.
Ha, tekrar çıkıyormuş.
Ne oluyor ya? Çıktım bir düşüyor.
Düşünce tekrar çıkıyormuş.
He?
O bele, o bele.
Hayır, düşme.
Nereye gidiyorum? Boşluğa gidiyorum. Da!
Allah. Çok mu indin?
Çok indim. <laughs> Burada canavar varmış.
Başladığımız noktaya geri döndük.
Kafana vuracağım senin.
Canavarlar. Canavarlar bizimle birlikte.
Da.
Hiç bırakmıyorlar peşimizi.
Tüm altınları topladım.
Hayır.
Bu karakter de güzelmiş. Fena değil. Üzülme sen, kurtardım.
Ya sen
Sevin.
Sevdiğin altın olsun ablam.
kedi misin, aslan mısın, kaplan mısın, nesin sen öyle?
<laughs>
Çok tatlısın.
Bonus levele geldik arkadaşlar. Bonus leveller oynamayı sevmiyorum. Bonus levele geçeceğim. Çünkü canavar falan olmuyor. Bonus levelleri sevmiyorum. Geçelim bonus level. Seviye 66'dan hemen devam ediyoruz. Seviye 66'dan devam. Bak zıpladım. Bunu da alacağım. Git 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 git.
Woohoo!
Bunun üstüne zıplayacağım mı sence?
Kaptan!
Atladım atladım, hop bu tarafa zıpladım.
Kaptan!
Şimdi boss ne zaman göreceğiz? 70'te bekliyorduk, şu an 65'te miyiz?
Ya evet.
Bu bölümde boss gelecek. Ben inanıyorum.
Yoksun abi.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Boss'un geleceğine inanıyorum.
Ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum. 70'te göreceğiz bence boss'u ama Bölümler çok zorlaşmış. Ben buradan buraya zıplayabilir miyim?
Zıplayabilirsin tabii ki.
Zıplayamam. Ha, zıpladım.
Ay zıplarsın.
Çok güzel.
Aa, orada biri bizi bekliyor. Bizi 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 bekliyor.
Burada da var. Burada da var. Vuracağım kafana.
Aa, diyordum.
<laughs> Vurdum.
Son anda.
Çok güzel. Çok güzel gidiyorum bence. Şunun kafasına. Kafasına.
Hayır.
Çok güzel.
Ay ne zaman çok güzel gidiyorum desem mutlaka başına iş açıyorsun.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Level 67'ye geldik.
Beni bir bırak!
<laughs> Çok eğlenceli.
Bakalım 70'te gerçekten boss gelecek mi?
Bence 70'te gelecek. Çünkü ilk boss'umuzu arkadaşlar 35'te gördük. 70'te kesinlikle boss gelecektir.
Diyorsun ki böyle katlana katlana gidiyor bu iş.
Evet.
Ben inanmıyorum.
Bence.
Bak altın bıraktı gördünüz.
Orada bir tane bıraktım ama çünkü 70'e hızlıca gitmek istiyorum.
Gördünüz. Hayır. Bırakmadım demiştin öbür oyunda.
70'e hızlıca hızlıca. Aa!
Aa, çok şanslısın. Tam üstüne düştün.
Hayır, bu taktik.
Hayır, şans meselesi bu.
Uzun süredir Red Ball oynuyorum. Red Ball 4'ü, 3'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi, 10'u, A'yı, B'yi, C'yi
<laughs>
A, A1, B1, B2, B3.
hepsini bitirdim. Daha suya. Hayır, çok kötü sıkıştım.
Hayır, patlayacak.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Ay, patladık.
Çok kötü sıkıştım ama orada o kadar süremin olduğunu bilseydim kafasına zıplardım, bilmiyordum.
Ağlıyor şu an Red Bull.
<laughs> Red Ball karakteri ağlıyor ama o kadar süremin olacağını kestiremedim. Sen şurada altını bıraktım dedin şimdi.
Aha. Evet.
Al bakalım.
Evet, al, yandın. Al sana, al sana.
Kafasına.
<laughs> Yandın işte, yandın işte. Woohoo.
Şimdi devam devam devam. Hızlı bir şekilde gidiyorum.
Gidiyorsun Melih.
Hop kafasına. Ya bunlar taktiksel arkadaşlar.
Şans meselesi arkadaşlar bunlar.
Aha, bu da mı şanslı? Bu da mı şanslı?
Evet.
Bu da mı gol değil be?
Tabii ki de şanslı bu.
<laughs> Hayır hayır.
Bunlar hepsi şans. Aa, bak bu da şans, gördünüz.
O zaman bu da şans. Bu da şans.
Yok, bu senin beceriksizliğin bence.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Devam ediyorum arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde başladık.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Buradan aldık altınımızı da.
Ne oldu, ne oldu?
Devam, çıktım çıktım çıktım. Hop.
<laughs> Woohoo!
Nereye gidiyoruz biz böyle? Şuradan kafasına.
Hadi kafasına düş, hadi hadi.
Hop.
Ne oldu?
Daha kafasına düşemedim.
Ne oldu? Hani bunlar bir taktikti.
<laughs>
Ne oldu?
Bak hop.
Ay ne oldu?
Bunun kafasına.
Yanıyorduk az daha. Ay.
Hayır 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 hayır. Buraya hop. Buraya hop.
Aa, alacağım derken hep
Aldım aldım.
Alırım.
böyle hep böyle düşüyor arkadaşlar.
Tamam, bir tane altını es geçtik.
Nereye gidiyorsun?
68'e doğru gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Bence yukarıya. Ay, yukarıya gitmiyoruz mu?
Yukarıda hiçbir şey yok.
Aşağıda nereye gideceğim? Aşağıda da gidecek yer yok.
At aşağıya kendini.
Su var burada.
At aşağıya. Nerede su var?
Bak su var da aşağıda.
Hayır su yok.
Ay biraz önce. Aa, gel gelme.
Hayır yok.
Kaçma, nereye gidecek o?
Gelme gelme, patla.
Ama orada kapalı. Biz nereye gideceğiz?
Burada kapalı. Biz kapana kısıldık.
Bunun çıkışı başka bir yerde mi?
Yukarı taraftan bence bak. Bunu yukarıya çıkartsın.
Ama nereden?
Yukarıya çıkartsın. Buraya çıkacağım. Obele. Obele.
Haydi.
Obele. Oh, hayır.
Haydi arkadaşlar.
At düşme.
Gidiyorduk.
Level 68'e kadar geldik. Bence çok güzel gidiyoruz. Çak bakalım.
Hiç kapının bu tarafta olacağını düşünmedim.
Ben de. Aklıma gelmemişti. 70'e çok az kaldı. Boss'u görmeye çok az kaldı. Boss! Geliyorum.
<laughs> Sana geliyorum bossçuk.
<laughs> Hayır.
Al bak.
Hayır. Aa, kafa kafaya çarpıştık havada.
Yuh, kafa aynen.
Bak bu çok güzel.
O da ne?
Bu çok güzel. Ben bunu biliyorum.
Woohoo!
Sonuna kadar gittik. Mükemmel atlayış.
Resmen efekt gibi bir kadınım arkadaşlar.
<laughs>
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Woohoo!
Burası çok zor işte.
Aa!
Bak burası çok zor dedim. Çok zor dedim. Gerçekten çok zor orası. Çünkü
Yananı görür Allah Allah.
Görür inşallah.
dengelemesi çok zor.
Artık sen de yılların verdiği Red Ball 4, 5, 3, 2, 1 tecrübesiyle yapacaksın bunu.
<laughs> Tecrübesiyle. Ha, kafana. Yapacağım. Geçilmeyecek hiçbir bölüm yoktur.
Yuhuu!
Özellikle bizim geçemeyeceğimiz hiçbir bölüm yoktur arkadaşlar.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
Şimdi obele edeceğim.
Taktik maktik yok. Burada bam bam.
Bak. Obele.
İki defa walkout.
Obele. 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 Da.
Ay, son anda yapılmaz ki bu.
Bir şey diyemiyorum. <laughs> Çok kötü düştüm.
Ne kadar üzgün. Ne kadar kötü Red Ball.
Hayır, 70. levele gelemedik. Ben ona üzülüyorum.
Yani geçemiyorsun. Neden geçemiyorsun?
Ya bu son hakkım. Tamam. 1, 2, bu son. 3. hakkımda geçeceğim.
Ay, emin misin?
Sakin olmam lazım. Kendimi sakinleştirmem lazım. Hop.
Tüm Türkiye bir olduk.
Hop. Bu anı bekliyordu.
Bütün takipçilerin şu an seni izliyor.
Da! Da!
Ve yapabileceğine inanıyor.
Obele! Geçtim, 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 geçtim. Level 69'a boss'a bir level kaldı. Bir level.
Yuhuu.
Bir level sonra bence boss'u görebileceğimize inanıyorum. Hemen devam ediyorum.
Boss gören masum köylü olmak istiyorum lütfen.
<laughs> Bunu iteceğim sanırım anladığım üzere.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Karşıya bir geçeyim. Ne olduğunu şu an çözemedim.
Hop, hop.
İtmeme gerek yokmuş.
Evet.
Obele. Hop, altınları topla.
Kütükler bizi bekler.
Hobele.
Hop.
Hobele.
Aa!
O aşağı gidiyormuş. Ama ben şunu götürecektim.
Tam aşağı.
Bir dakika. Kutuyu da atacağım bence. Ya da kutuyu aşağı gitsin diye bunun üstüne koyacağım bak. Demiyorum. Karakter güçlen.
Nasıl ya?
O aşağı götürsün diye. Bak bunu açacağım.
He.
Bu tarafa gideceğim. Bunu açınca orası mı gelecek?
Çok.
Ne olacak? Ha bak.
Bu gidiyor.
<laughs> Çözdük.
<laughs>
Biraz zor olsa da çözdük. Boss mu geliyor? Boss geliyor. Nasıl bir boss göreceğiz bilmiyorum. 35. levelde mızraklı boss'u görmüştük. Burada nasıl bir boss gelecek bilmiyorum.
Aa!
Bu ne?
Bu ne?
Bu da... Ha bir dakika. Gelme. Vurmayacağım sana.
Abi yapma.
Ne atacağım? Ne atacağım?
Kaç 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 kaç.
Ne atacağım? Ne atacağım? Ne atacağım? Ne atacağım? Ne atacağım?
Ne atacaksın?
Atmıyor bu. Kafama bir şey geliyor.
Aa!
Elektrik. Aa, mızrak geliyormuş.
Aa! Çabuk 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 çabuk.
Tamam şimdi vuracağım. Bu da kafasına vurmam lazım.
Ama gitmedi. Çabuk.
De vurdum. Oo bele.
Geliyor. Ama müzik ne kadar keyifli değil mi?
Değil mi? Müziği güzel yapmışlar. Bak şimdi nereden mızraklar çıkacak? Nereden çıkacak? Göster. Burada tam ortada bekleyeceğim.
Ortadan kal.
Senin kafana vuracağım. Uç.
Amca ben değil amca.
Çat.
Çabuk çabuk çabuk. Oo, öldün mü?
3-4 kere vurmamam lazımmış. Tekrar deniyorum. Tekrar deniyorum.
İnanamıyorum.
Tekrar deniyorum.
Bendeki tepkiyi gördün mü? Öldün mü?
Ne diyorsun ablacığım sen?
<laughs> Hemen hızlı bir şekilde tekrar deniyorum. Atladım.
Kaç.
Hop. Bak şimdi nereden çıkaracağını gösterecek, bir kere vurmamız yeterliymiş arkadaşlar. Birkaç kere vurmamamız gerekiyormuş. Tamam şuradayım.
Ama iki kere gitti biliyor musun?
Öyle mi? O zaman iki kere deniyorum hemen bak.
Koş. Bir, iki, kaç.
1, 2. Gidiyor.
İkinci de biz de yer alıyoruz ama.
Aa, iki kere vurmayalım o zaman.
İkinci de biz de yer alıyoruz.
Tamam iki kere. Mızrak mı atacaksın? Ne yapacaksın? Hop ne oluyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Bir şey düşecek havadan.
Kendi kendine. Aa!
Mızrak atıyor havadan.
Ama bir şey değil mi? Allah'tan yerlerini gösteriyor. Çabuk.
Göstermese perişansın zaten. Bak bak bu sefer ne olacak? Bu sefer de havadan bir şey gelecek gibi hissediyorum.
Dur.
Ne olur.
Dur.
Kendisi atacak.
Aa, yine döndü.
Kendisi atacak. Ne olacak? Mızrak geliyor.
Aa, şey.
Aa! Var ya mızraklar saplansa perişanız. Gel.
Aynen artık çık.
Olmadı mı?
Çık, ne yapıyorsun?
Olmadı.
Niye üstüne?
Hayır. Ha yok ettik. Çok güzel. <laughs> Yok ettik.
Woo!
Altınlar topluyorum.
Topla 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 gülen suratlar.
<laughs> Tekrardan arkadaşlar bir top daha kurtarma bölümüne geldik. Yani 71. seviyedeyiz. Bu bölümü burada bırakıyorum. Boss'u gördüğüme çok sevindim. Diğer bölümleri, diğer boss'ları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.